Cümleten selamın aleyküm arkadaşlar. Bugün Casehack'tayız. Bakiyemiz var, elmasımız var. İtemlerimiz de duruyor. Bunları koyacağım. Bugün günlerden ne? Bugün cumartesi, yok pazar mı bugün? Bugün pazar mı lan? Bugün pazar, yarın pazartesi aynen. Yarın dedim bir saat sonra pazartesi. Neyse bir yandan da kasa başı oluşturayım abi. Yarın menajere konuşacağım beyler. Hediyeyi konuşacağım. Hediye mevzusunu yani. Hatta şu an deneyelim hatta abi. Çekilişlerim. Baksanıza hepsi açıklandı amına. Ekleyebiliyor muyum? Yoksa hayır mı? Yok kanka. Konuşmam lazım yine. Şöyle. Bedava kasalarımızı açak mı ya? Açıp şey yapalım. Upgrade deneyelim. Bak bu geldi. Yükselticiye geldim. 4x'e zınk. Bastım. Ya yükseltici siktir git hayatımdan ya. Orospu çocuğu seni. Okey. Çekiliş oluşturalım abi. Kasa savaşı yapalım. Çekilişler oluşturacağım arkadaşlar. Sıkıntı yok. Şimdi geldik fasulyenin Zortingenstreise Horn dediği zamana. 7 ile başlayalım ya. Ne az olsun ne çok olsun. Şu an kazanabilir miyim, kaybedebilir miyim? Hiç kestiremiyorum. O yüzden 7 tane koydum. 500 dolar. Hadi bakalım. Okey. Bu ne kanka? Hem aynı skinler geliyor hem aynı plotlar geliyor amına koyayım diyecektim. Adam güzel bir şey çıkarttı. Bu ne böyle? Bunlar ne? Bunlar ne kanka? Yani zahmet olacak. Ben de bir şeyler attım ama kaybettik galiba beyler. Ananı sik. Kaslar niye gelmedi la? 12 tane koyuyorum. Hadi bakalım. Bunu kazanırız diye düşünüyorum. Askere bot ver abi. Bakalım. Başladık. Okey. Güzel başladık. Ne la bu? Minimal bir. Okey. Okey. Bu ne lan? Adam iki tane Wildfire atmış amına koyayım. Hiç Royale görmüyoruz lan. Kaç tane kasa açtık. Ne adama geldi ne bana amına koyayım. Kanka sikeceğim pistolünü artık ha. Yeter. Adama şişkin amına koyayım. Kaybedeceğiz büyük ihtimalle beyler. Bugün kapalı mı site ya? Uy. Yıl test amına koyayım. Bugün kapalı site galiba ya. Baksanıza. Adam ödüyor. Samu'ya. Farka bak. Arada 500 dolarlık fark var amına koyayım.
Hala adama pahalı item atıyor ya. Hem royal atması lazım hem iyi item atması lazım ki kazanalım. Okey. Royal atması lazım bana. Hatta royal bile etmiyor ki. Kaybettik yine beyler. Aynen. Yine kaybettik amına koyayım. Olaya bak. Şöyle yapalım. Denesek mi lan? Ya da böyle deneyelim ya. Bir tane pahalı kasa koyacaktım da. Gerek yok abi. Bundan koyalım. Bu biraz daha şey arkadaşlar. Safe ya. Daha yani daha rahat. Daha kesin amına koyayım. Çünkü giderim iki tane binlik koyarım mesela. Amına koyayım iki tane saçma sapan item atar kaybederiz. Şu an onu deneyecek bakiyemiz yok maalesef. Ve bunu da kazanmamız lazım. Bir yandan da. Salak salak item atıyor bir ton. Kanka bana niye rol atmıyorsun hiç ya? Hadi. Okey. Çok fark yok arada şu an. Güzel. Minimal bir mi? Yok. Field tested mı? Bezos carrot amına. Okey. Bir at artık şundan. Royal at. Siko siko item atıyor bir ton ya. Royal. Bugün site kapalı mı beyler ya? Allah Allah. Oğlum Royal atsana bana koyayım. Vay bacını sikeyim. 1050 verdik. 851 aldık kanka. Gelin yükseltelim. Zarardayız amına koyayım ya. Kazanmamıza rağmen zarardayız. Bu nasıl bir 3x lan? Vermese anasını sikerdim bu sitenin ha. Nasıl bir 3x kanka bu? Neyse kaçak amına koyayım kazandık. İyi bari. Bunları falan da sat. Bazı itemleri koymamış. Okey. Sat, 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 sat. Seni sat, seni sat, seni sat, seni sat. Yavaş gibi sanki bu site ya. Tamam okey. O iyi paramız var lan. Okey şimdi. 1700. Hatta şunlar da geldi. Bunları da bakiye alabiliriz. Deneyelim mi? Gelin biraz farklı kasar deneyelim. Şuradan iki tane koy. Senden üç tane. Senden koyma ya. Sen kötüsün kanka. Senden dört tane koydum. Senden bir tane. Senden de bir tane. Oo senden koyma kanka. Senden. Hadi bakalım. Bunu kazanmamız lazım. Demin kazandık ama zararda kaldık amına koyayım. Hadi bunu kazanalım. Gel bakalım.
Güzel. İyi başladık. Kötü. Hala öndeyiz. Kötü. Ama hala öndeyiz. Güzel. Bana royal atsan artık kanka. Niye royal atmıyor beyler bana ya? Kötü. Hala öndeyiz ama. Royal atmıyor abi. Hiç royal atmıyor ya. Kötü. Adam yavaş yavaş yakalıyor beyler sanki. Yakaladı amına koyayım. Geçecek şimdi resmen. Hah sonunda amına koyayım. Gerçi adama da iyi hatta. O field test mi minimal wear mı adam attı. Ay ananı sikeyim ya. Hala yakınız. Yakaladı adam. Geçti hatta. Aynen. Kaybettik galiba lan. Öyle mi? Yendik. Nice amına. Güzel bir şey at lan. Yani. 200 dolarlık kasadan royal atıyorsun ve 300 dolarlık mı? Royal atıyorsun cidden. Senin ananı sikeyim ben. Satamana koyayım. Yani katladık da bu nasıl bir katlayış kanka ya? 200 dolarlık kasadan royal attı kanka. 300 dolarlık bıçak attı. Şaka mı bu? Ben ne anladım? Şeyden amına koyayım. Royal'den. Saçmalık yani bu. İlginç. Vallahi ilginç kanka. Neyse. Bunu kaybedeceğiz büyük ihtimalle. O yüzden 5 tane koydum. Gel abi. Bugün sadece bana bir tane royal attı değil mi? Yok, 2 tane attı galiba. Okey. Bana da atsana. Bana hiç atmıyor kanka. Adamınki daha pahalı amına koyayım. Bana at. Güzel. İyi attı lan. Yakaladık bir tık. Kaybettik ya. Yok. Kaybettik. Gerçi ben biliyordum bunu kaybedeceğimi. Okey. Son kasa. Aradaki farka bak. Yok kanka eldiven vereceksin, kaybedeceğiz yine. Fark etmez ki. Kaybettik yani. Değil mi? Onunu sikerim. Oha. Oha beyler, olaya bak amına koyayım.
Crimson kimono attı amına koyayım. Peki bir anda. Peki bir anda. Bir anda gelsem. Zınk. Ya da zınk. Yok ya. Yemedi kanka. Yemedi götürmedi kanka. Sat abi. Sat. Çok yavaş satıyorsun ama sanki. Sat. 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 Seni de sat. Seni de sat. Wilborn, Wilborn. Tamam siz kalın. Sizi belki hediye koyarım. Bu kalsın mı beyler? Şu anda kalsın. 4000 dolarımız var burada. Bakiye de katladık. Elmasımız da var. Mis. Çok iyi oldu. Bayağı iyi oldu. Okey. Kapatalım. Bayağı iyi video oldu ha. Bayağı aşırı iyi video oldu. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.